Yorumunu istiyorum. Bir de Bursaspor'da bugün de oyuncular sahaya çıkmadı. Son 2 gündür idmana çıkmıyor oyuncular. Kondisyon çalışıyorlarmış bireysel. Orada da bir mali sıkıntı var.
Bursaspor'un durumu biraz şey herhalde. Biz takımı ligde tuttuk, görevimizi yaptık. Artık kendi dertlerimizi açıklama zamanı biraz. Hani bu galibiyetten sonra gelmesine ekstra şaşırmamak lazım. Hatta bence futbolcular için iyi bir zamanlama. Yani düşünsene yani sen küme düşme hattının ortasındayken yapsan bunu taraftarın nasıl tepki verir ortada.
Tukaka ilan edilirsin.
Hani ona o açıdan hani futbolculara bir şey diyemem. Gerçekten bir de biliyorsun FIFA yeni bir kural getirdi ve şeyine de yönetmeliğine koydu.
Evet, değişti. Hı hı.
2 aydan fazla alacakları uzayan herhangi bir futbolcu istediği an serbest kalabiliyor. Öyle geçmişteki gibi dava süreçleri onlar bunlar falan olmuyor. Doğrudan hakkı oyuncunun. 2 ay maaşını vermiyorsan bitti, adam gidiyor. İstediği an gidebiliyor. Böyle bir durum varken de bunların yaşanıyor olması ironik dediğim gibi. Yani ligin potansiyeliyle gerçekleşen arasındaki fark mesela Bursaspor'dan okunabilir. Bursaspor'un potansiyeli her sene Avrupa kupalarına katılabilen, bir sene Avrupa Ligi'ne gruptan çıkan, bir sene mücadelesini veren, işte ertesi sene çok iyi olduğu bir sene şampiyonluğa oynayan,
İlk 5.
sürekli ilk 5 civarına dolaşan, yani kötü olduğu sezon 6-7, iyi olduğu sezon 3. Dediğim gibi hatta dönemsel olarak rakiplerin durumuna göre şampiyonluk kovalayabilecek potansiyel olan bir kulüp. Ama gelinen nokta ortada görünüyor. Nasıl yönetildiğimiz ortada.
İyi bir yönetim yok Bursa. Ben Bursaspor.
İyi yönetimleri yok yani.
Ben Bursaspor'um.
Yıllardır kötü yönetim.
Bursaspor önemli, benim için önemli bir takımdır. Yani bunu Bursalılar bilirler. Benim Bursa'da çok yakın dostlarım var, akrabalarım var, hısımlarım var. Yöneticiler var, yöneticilik yapmış akrabalarım var. Tamam. Bursaspor'da büyük bir yönetim sorunu var. Bugün Türkiye'de en büyük ayrı sistemler şirketlerinin sahiplerinden sahibi, işte reklamları da var orada, statta Bursalıdır. Çok önemli sanayicileri vardır, inşaatçıları vardır. Ama Bursa'da artık şu, kimse kusura bakmasın, birazcık hem şehri
Hı hı.
bütünleştirebilir. Çünkü Bursa'da rekabet de vardır. Sonuçta küçük şehirdir Bursa. Bakma büyükşehir belediye falan ama Bursa'da bir çekirdek zengin vardır.
Çekirdek kadro.
Onların arasında da rekabet olur. Suat'ı seven Uğur'u sevmez. Artık bunları aşacak bir ortak lidere ihtiyaç var. Ve biraz da taraftarın kucağından kalkacak bir yönetim anlayışına ihtiyaç var.
O da ayrı bir sıkıntı değil mi orada?
Yani popülizmden uzak duracak, büyük ve kuvvetli taraftarıyla beraber yürüyecek ama taraftarı da yönetime katmayacak.
Hı hı.
Mesela kulüp avukatı gidip otobüse saldıran adamı çıkarıp Instagram'a hava atmak için koymayacak.
Çıkartmayacak. Bu tip işleri yapmayacak bir kuvvetli yönetim lazım. İyi bir mali yapı lazım. Bu yönetim iyi bir yönetim değil. Yani dolayısıyla Bursaspor bu sene de böyle kurtardı.
Gençler Birliği 5 sene böyle kurtarmıştı. Bak bu sene kurtaramayacak belki de. Bu gidişin sonu aşağısı. Ben sana söyleyeyim.
Ki Bursaspor yaşadı bunu.
Bu gidişin sonu aşağısı. Artık biraz makul ve mantıklı, Bursa'nın kuvvetine, gücüne yakışır. Bursaspor benim için çok önemli bir camiadır. Çok önemli bir takımdır. Ben çok severim Bursaspor'u. Bursaspor'un bu hallere düşmemesi lazım.
Bursaspor gençliğimizin takımı ya. Ercüment, Mususi, Baliç, Intertoto efsanesi.
Intertoto efsanesi. Ya şeye gelirsek